Abi filtre nerede?
Ne bileyim amına. La yağ yeniymiş ya la da.
Nasıl yine abi?
Yes yeni la. Motor yağı değişeceğim biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
Kardeş sen daha önce bir transporter gördün mü? He? Ne yaptın kardeş? Yağ değişeceksin. Sen ne yapıyorsun la? Tıraşı nerede yapıyorlar kardeş?
Demet yapıyorlar abi.
Bakayım şu aşağıya bak. <laughs> Bu süpürge niye bu renk lan? Sen Hondacı mısın abi? Yok. BMW'ci mi? Subaru'cuya benziyorsun sen. Kangocu mu? Şu bizim kabak çekirdeği gibi kapılar açılan kangocu mu?
Aynen.
Usta seçme şansımız var mı kardeş? Bu bebe pek hoşuma gitmedi benim.
Abi İbrahim Bey var istersen.
İbo Bey, Isparta'nın gülü. Ne yaptın? İlk baş bir ayar oldun bana ama sonra kim la bu diye dükkana girdim. Ben buranın kurucusuyum kardeş. Kardeş orijinal filtre kullanacaksın değil mi?
Orijinal abi.
Yani. Hani oğlum kıl var orada. <laughs> Zımba yok.
Kıl hastanede.
Dönmeden mi ameliyat oldun?
Evet, dönmeden olduk.
İyi ki dönmeden olmuşum valla. Kıl dönmesi mi?
Kıl dönmesi.
Şimdi iyisin değil mi? Şimdi iyisin değil mi? Allah döndürmesin.
Önceden dönmüştü abi.
<laughs> Dön bakayım ola.
Ben döndüm baba.
Döndün mü? Güzel. Kardeş.
Abi.
İyi misin?
Ya abi sen nasılsın?
Ne söküşüyorsun?
Tapayı söküyorum.
Tapa burada mıymış la bunun? Ay ben anlamadım. 20 santim tapa mı sokmuş adam? Bir saattir açıyorsun ya.
Ya sıçramasın abi.
Bas bakayım. Ne çıktı? La yağ yeniymiş ya la da.
Nasıl yine abi?
Yes yeni la.
<laughs> Kapkara abi işte.
Kış günü yağ biraz daha az yorulur. Yazın komple su oluyor. Ne oluyor? Su olunca vuruntudan ne yapıyor? Yağ salaklaşıyor. Kışın biraz daha seyrek değiştirebilirsin ama yazın kesin 5000 7000 abi. O 10 bin, 20 bin, 30 bin diyenler hikaye abi. La benim tırdan çok yağ var bunda la. Ama doldurdu ya la. Yağ yeniymiş la. Daha açık ya. O rolet gibi yağ. Oğlum bu nasıl yağ? Zift olmuş la.
Sorun değil, geri koyabilirim.
Hasan Gil yalan söylemiş bana. Yani yeni değiştim. Arkadaşlar araba aldığınız zaman hiçbir zaman satana inanmayın. Yağ yeni değişti der. Yalan söylüyor. 5-10 bin yapıyor, yağ yeni değişti. Kardeş berberin adresini ver de bir daha gitmeyelim ya. Hani filtre tertemiz. Ha, cam gibi. Neyi arıyor? Motor mu arıyorsun?
Filtre arıyorum abi.
Ha, filtre mi? Filtreyi verme diyorlar Ramazan'da. He?
Ne filtresi abi?
Filtre zekat. Aha sıfır çıkmış filtre. Tertemiz sıcacık.
Kararmış abi.
Ne yapmış?
Biraz kararmış.
Lan bunu yeni filtreyi tak marşa bas gene aynı olur. Kimi kandırıyorsun sen? Bak kız arkadaşınla konuşacak zaman mı? Yürü la. Bana yola gideceğim la. Neye bakıyorsun? Bak ben senden işkillendim oğlum. Arabanın canı yağ filtresidir. Gerisi önemli değil. Adamı aynı kaynanasının evini düzeni bozduğu gibi bozar. Mutfaktan girer, salondan çıkar yemin ediyorum bak. İyisin değil mi?
İyiyim abi.
Bakayım. İyi iyi daha giderim bak.